Şöyle bir bakalım, Galatasaray iki futbolcu için bekleyip fırsat kollayacakmış sevgili izleyenler. Geçtiğimiz sezon kiralamıştı Lemina ve Seri'yi. Devam etmek istiyorlar. Yüksek bonservis bedelleri tabii orada biraz sıkıntı olmuş durumda. Çetin pazarlıklar sürüyor. Üçüncü isim de aslında senin de bizimle paylaştığın isim Coulibaly şeklindeymiş. Seri için de bir girişim var anladığımız kadarıyla.
Var ama ağırdan alınan bir transfer süreci var. Hem Seri hem Lemina için. Ben Lemina'yı Fatih Hoca'nın da çok fazla istediğini düşünmüyorum açıkçası yani. Lemina evet geçen sene sakatlıklar yaşadı. Zaman zaman çok iyi maçlar çıkarttı. Ama bu transfer sürecindeki Lemina'nın yapmış olduğu hareketleri ben hiçbir şekilde tasvip etmiyorum. Bakıyorsun ilk önce Beşiktaş'ta N'Sakala'nın bir paylaşımında bulundu. Futbolcuyu beğen yaptı. Sonra geri çekti. Ardından Galatasaray'ı takipten çıkarttı. Ardından çıktı Günaydın Galatasaray ailesi diye bir paylaşımda bulundu. Ondan önce Sayın Başkan Mustafa Cengiz Galatasaray'ın gündeminde yoktur, kendisine teşekkür ettik dedi. 6 gün sonra Galatasaray'ın gündemine geldi. Ya bugün eğer Galatasaray Lemina'nın gündeminde değilse gerçekten bunu açıklama. Son güne kadar beklemek. Mehmet'te de var, bugün bende de var bu haber. Seri ve Lemina için son güne kadar bekle. Son güne kadar onlar bekleyecek mi bakalım? Son güne kadar beklerken Beşiktaş alır. Yani Galatasaray ilgilenirken Beşiktaş alırsa bu başarısızlık hanesine yazılır.
Peki senin de detaylarını, yani yazdığın haberin detaylarını da paylaşalım tabii. Fotomaç gazetesinin 8. sayfasına gidelim. Varsa yoksa Lemina Seri, Terim iki yıldızı da mutlaka takımda görmek istiyor demiş Savaş Çorlu'nun haberi. Geçen sezon 7,5 milyon euroyu bulan maliyetleri de 5 milyon euroya galiba çekilmeye çalışılıyor. Bu noktada da bir çalışma olduğunu söyleyelim. Bir de tabii ki taraftarları heyecanlandıran bir isim, yine senin haberin, Rodriguez ismi. Konuşalım yani, ama sen zor bir ihtimal olduğunu söylemiştin.
Rodriguez ismi açıkçası herkesi heyecanlandırır.
Aynen, taraf tarafsız herkesi heyecanlandırıyor.
Ama gerçekçi olmak lazım. Rodriguez'i şimdi Falcao etkisi yaratması için Falcao transferini Galatasaray çok geç de olsa başarılı bir şekilde için yurt dışında menajerlerin, kulüplerin Galatasaray'da Falcao var. Demek ki Galatasaray'ın parası var. Falcao'yu alabiliyorsa ama Rodriguez'i neden almasın? 10 numaraya da ihtiyacı var, orta sahaya da ihtiyacı var diyerekten menajerler ne diyor?
Evet.
Real Madrid'de ya da işte gideceğin kulüpte kulübede bekleyeceğine ki kulübede bekleyebilecek bir oyuncu değil. Bu lige çok fazla bir oyuncu. Gelirse Falcao transferinden belki de çok daha fazla etki edebilecek bir oyuncu.
Bu sezon genelde kulübede oturmak zorunda kaldı. Menajeri de demiş ki Mendes, Galatasaray iyi bir seçenek. Nasıl bir formül bulunacak? Orada Real Madrid sözleşme uzatacak. Sonrasında kiralama formülü mü devreye girecek? Rakamlar hangi seviyede mesela Savaş?
Rakamlar çok uçuk seviyelerde. Yani burada baktığın zaman yıllık maliyeti 8, 9, 10 belki de daha yükseklerde. Çünkü orada bonuslar oluyor, ekstra istekler oluyor. Rakamlar çok yüksek. Geçen seneki Galatasaray'da Falcao bakıldığı zaman Şampiyonlar Ligi, şampiyonluk geliri hepsi üst üste ciddi bir anlamda Galatasaray'ın girdisi vardı. Ama bu sene ekonomik anlamda pandemi süreci, şampiyonluğu olamadın, ligi işte baktığın zaman 6. 5. bitirdin ama ne var?
Dönüyor, dolaşıyor. Günün sonunda o kasaya baktığı zaman kasada nakit para yok. Zor bir transfer ama anılması bile uzun zamandır yurt dışı basın tarafından heyecan veriyor tabii Galatasaraylar için.
Sezon indirimi, Fanatik gazetesinde bir haber var. Seninle de ayrıntıları biraz konuşalım. Galatasaray'da güzel bir gelişme olmuş sevgili izleyenler. Fanatik 3. sayfaya gidelim. Mustafa Cengiz'in bir açıklaması olmuştu hatırlarsınız. Bizi çok yordular demişti. Bu isimlerden Feghouli 650 bin euroluk maaş indirimini kabul etmiş ve takımda kalacakmış sevgili izleyenler. Falcao da bir indirim yapmış. 850 bin euro indirimle yola devam edecek. Yani şimdi baktığımızda 1,5 milyon euroluk bir tasarrufa denk geliyor. Bu rakamları sen de teyit eder misin? Başka anlaşmalar var mı bu noktada?
Ederim. Ederim. Bütün takımda aşağı yukarı indirim yapmayan futbolcu kalmadı.
Hemen hemen hepsi kabul etti galiba.
Feghouli'nin kaldığını, indirimi kabul ettiğini, Feghouli'nin indirimi kabul etmemesinden değil de Sayın Başkan'ın Feghouli'yi FIFA'ya şikayet etmesinden dolayı çok kırgındı. Yoksa indirimi Feghouli de en başından beri kabul etmişti. 800 bin euro yok ama 600 bin euro, 575-600 bin civarında diye biliyorum. %15 çünkü. Bu indirimi kabul etti. Artık 2 senede sözleşmesi var. Galatasaray'da indirim konusunda yönetimi çok fazla üzen olmadı. Ama Beşiktaş'ta Ahmet Nur Çebi'nin bu konuda çok büyük bir serzenişi var. Yani Necip Uysal dışında hiç kimse yanaşmadı diye. Galatasaray'da indirim konusunda bir sıkıntı yok. Rakamlarda yıllık gider tablosu da geçen seneki 64 milyon bu sene 40 milyon eurolara inmesi hedefleniyor. Şu anda o yönde de çok iyi gidiliyor. Bundan sonra alınacak transferlerde de bu rakam bandını aşmamak için, hedeflenen rakama ulaşmak için inceleyip sık dokuyorlar. Ama Galatasaray taraftarı, Galatasaray camiası evet ekonomik içinde bulunduğu durumu ev ki anlıyor ama transfer bekler. Galatasaray'da şu anda 2 tane orta saha oyuncusu olmazsa olmaz bir şekilde bekleniyor.
Peki Marco için bir iddiadan bahsetmiştik. Birkaç İngiliz kulübü Marco'nun menajeriyle temasa geçmiş. İlk görüşmede konuşulan bonservis bedeli oldukça yüksek ve tatmin edici gibi duruyor. 15-20 milyon eurolardan bahsediliyor. Hakikaten böyle teklifler oldu mu Marco için diye sorayım sana Savaş. Tabii onun gitme ihtimaline karşı da herhalde alternatif arayışında bir yandan sürdürüyor. Böyle bir teklif geldi mi Galatasaray'a Marco adına?
Şimdi böyle bir teklif gelmiş olsaydı tekrar söylüyorum, Marcao'yu parlatıp cilalayıp arabaya bindirip Florya'dan havaalanına kadar götürürlerdi o rakamlara.
Hı hı.
Bir de İngiltere boyutu. Ben dünkü yaptığım araştırmada Marcao'nun İngiltere'de oynamak için kriterlerin yetersiz olduğu. AB pasaportu olması lazım, milli takımda yeterli sayıda oynaması lazım biliyorsunuz. İngiltere'de öyle hemen futbol oynayamıyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla bu sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Ama başka yer olabilir. Portekiz'den geldi, tekrar o paraları kendi eski liginde verirler mi? Ukrayna'da olabilir, Almanya'da olabilir ama İngiltere bu rakamlara belki ulaşabilir ama yeterli kriteri zannediyorum yok.
Hı hı.
Çünkü dün ben bir çalışma yaptım. Orada İngiltere oynamak için o pasaportu yetersiz.
Öyle mi?
Ve milli sayısı da düşük. Çünkü İngiltere'de ya AB pasaportunuz olacak ya da o yeterli sayıda milli formayı giyme şansınız olacak.
Hı hı.
O sayıya da ulaşamamış. İngiltere takımları için biraz zor bir transfer.
Yani İngiltere takımlarına forma giyme şansı zor gözüküyor diyorsun.
Zor gözüküyor. Zor gözüküyor. Benim yaptığım araştırmada zor gözüküyor.
Peki. Galatasaray sezonun ilk hazırlık mücadelesini gerçekleştirdi. Senin de notlarını almak istiyorum. Şöyle gazete sayfalarındaki ayrıntıları bir bakalım, konuşalım. Yeni sezonu ne kadar hazır Galatasaray mevcut yapısıyla. Sabahın 17. sayfasına gidelim. Eyüpspor'la Florya'da yapacaktı bu arada sezonun ilk hazırlık mücadelesini ama Eyüpspor'la bir futbolcuda koronavirüs vakasına rastlanması sonucunda biliyorsunuz iptal oldu bu mücadele. U19 takımıyla karşılaştı bu yüzden Sarı Kırmızılılar. Maç 6-2 bitmiş. Arda Turan, Falcao birer gol ve birer asistle oynadılar. Falcao'nun golünün asistinin bu arada Arda'dan geldiğini söyleyeyim. İki oyuncu da Atletico Madrid'den birbirini tanıyan ve iyi işler yapan uyumlu oyunculardı. Diagne de 2 gol atmış. Hazırlıklar yarın da devam edecek. Diagne ile başlayalım istersen. Hep notlar onun parladığıyla alakalı.
Çıkış beklenen oyuncular. Burada daha önceki yayınlarımızda da ifade etmiştim. Diagne'nin performansı şu anda beğeniliyor diye Florya'da. Keşke biz de izleyebilseydik hazırlık maçlarını, görebilseydik antrenmanları.
Hı hı.
Bu pandemi sürecinden dolayı bu pek mümkün gözükmüyor. Ama almış olduğumuz bilgiler, istihbaratlar sezonun başladığından itibaren Arda'nın performansının çok iyi olduğu, Diagne'nin çok iyi hazırlandığı, takımın en iyilerden bir tanesi. Ve en önemlisi takımın beklentisi en yüksek oyunculardan bir tanesi Falcao. Falcao'nun da Galatasaray'a geldiğinden bu tarafa ilk kez bu kadar idman gördü. Bak geldiğinden beri. Geçen seneki devre arası kampı da dahil. Sezon başı kampını kaçırmıştı. Ve şu anda bu kadar istikrarlı bir uygun bir şekilde giden bir Falcao izleniyor. Bu sene patlama yapacak olan oyuncuların başında ilk başta Falcao'yu koyuyorum. Diagne ile zaman zaman birinci golcü her zaman isterse 4 gol atsa dün hazırlık maçı birinci golcü eğer Falcao varsa her zaman tahtaya bir numaraya Falcao yazarsın.
Diagne'yi de ikinci sıraya mı koyuyorsun? Dünkü maçta 2 gol kaydetmiş ama bunun dışında antrenmanlarda da çok... Tabii.
Diagne mutlaka daha da kendini geliştirecektir. Daha da hırslanmıştır. Ama zaman zaman da çift forvet göreceğiz. Bu sene 50 maç var mesela.
Aynen onu soracağım. Beraber oynatması yeni sistem 3-5-2 mi olacak acaba sorusunu doğuruyor ama.
Her maç olmaz. Her maç olmaz ama rakibe göre olabilir. Bir de bu sene ligdi, kupaydı, Avrupa'ydı derken 50 tane aşağı yukarı maç oynayacaklar.
Hı hı.
Yani bu 50 maçın birçoğunda 30'unda belki Falcao, 20'sinde Diagne olacak. Belki birbirinde beraber aynı maçlarda oynayacaklar aynı anda.
Forvet arkasında da Arda ile Emre'yi mesela görme şansımız var mı? 3-5-2 oynatırsa. Emre Kılınç'tan bahsediyorum.
Gerçekçi olmak lazımsa ben Arda'nın hemen böyle ligler başlar başlamaz 11'de oynayabileceğine ihtimal vermiyorum. Çok maç eksiği var. Hazırlık karşılaşması dün Eyüpspor
O da hazır göründü antrenmanlarda mesela kilo vermiş epey. Oldukça hırslı görüntüsüyle dikkat çekiyor.
ciddi anlamda kilo verdi ama maç eksikliği çok başka bir şeydir. Maç oynayarak tempo kazanılır. Galatasaray'ın dönünde şimdi Eyüpspor'la oynamadı. Pazartesi günü Cuma galiba yanlış hatırlamıyorsam. İstanbulspor'la maç var. Arkasından baktığın zaman Gaziantep'le oynayacak, Kasımpaşa'yla oynayacak, işte Ümraniye'yle oynayacak. Bu hazırlık maçlarındaki performansı mutlaka bir belirleyici olur ama hemen Arda'nın ligin başlar başlamaz 11'de oynayacağına ben ihtimal vermiyorum.
Peki devam edelim. Bu sefer Fenerbahçe'nin gündemine geçelim istersen.
Bir hayli yoğun gündem.
Fenerbahçe'nin sayfaları ekranlarımıza gelecek.
<laughs>
Oldukça yoğun bir gündemi var sevgili izleyenler. Sabahın 16. sayfasıyla hemen başlıyoruz gündemi taramaya. Sarı Lacivertli Kulüp dün resmi sitesinden bir futbolcusunun detaylı Covid-19 arama ve test neticesinin pozitif çıktığını açıkladı. Fenerbahçe isim vermedi ama futbolcunun eşi açıkladı sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla o ismin kendileri olduğunu söyledi. Sosa Covid-19 geçmiş olsun diyelim oyuncuya.
Tabii ki ismi bizde kalsın. İsmi aslında baktığın zaman biliniyor. Geçmiş olsun hem Fenerbahçe camiasına hem Eyüp.
Aynen, oyuncunun eşi açıkladı.